Tükeniyoruz, yorgunuz. Bir medet kapısı arıyoruz, bulamıyoruz. Bir çıkış yolu. Bu hayat daha mutlu, daha güzel, daha sevinçli nasıl yaşanır? Bazılarımız bunu bulmak için kitaplar okuyor. Bazılarımız insanları dinliyor. Bazılarımız hız ve haz çağı diye klişeleşmiş bir kavram var. Ona ayak uydurarak bu e, ruhsal rahatsızlık hissinden, bunalmışlıktan ve kendinden kaçmaya çalışıyor. Popülariteye uyuyor. İnsanlar ne yapıyor? İnsanlar nereye gidiyor? İnsanlar ne yiyor? Ben de yiyeyim, ben de gezeyim, ben de giyineyim. Onlar gibi davranayım. Onlar gibi sosyal medya paylaşımlarım olsun. Ve şu yalnızken, yalnız başıma kaldığımda o derin sızıyı yaşamayayım. Bu anlamsızlık, boşluk hissi beni inanılmaz rahatsız ediyor. Tarzında yaşamlar, tarzında insanlar. Neyi bulamıyorlar sizce? Birlikte düşünelim. Yani bu videoyu ben diğer videolarım gibi bilgi, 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 ben söyleyeyim, siz bunu uygulamaya çalışın. Ee, bunun doğrusu budur gibi bir şey istemiyorum. Bu videoda sohbet tarzında beraber düşünerek, beraber analiz ederek bir şeyleri birlikte fark etmeyi amaçlıyorum. Biz neden sürekli kendimizi meşgul etmeye çalışırız? Bu boşluk hissi, bu anlamsızlık hissi nasıl doldurulur? Sürekli kendimizden kaçıyoruz. Meşguliyetler, sohbetler, insanlar, kalabalıklar içinde yalnızlaşıyoruz. Ruhumuz bunu beğenmiyor. Bu sefer yalnız kalmak istiyoruz. Kendi kabuğumuza çekiliyoruz. Ve bu yalnızlık hissini de ruhumuz beğenmiyor. Bu sefer de sosyallik istiyor. Herhangi bir insanla etkileşime girmek, iletişim kurmak, varlığını bir başkasında hissedebilmek istiyor. E biz yalnız kalamıyoruz. E biz insanların içerisinde de olamıyoruz. Bir anlamsızlık, bir boşluk. Sanki göğsümüzün ortasında öyle bir boşluk var ki bu dünyada ne yaparsak yapalım, oraya ne koyarsak koyalım, orası bir türlü dolmuyor. Çözüm yolu da bulamıyoruz böyle olunca. Çünkü ne olabilir ki yani ben daha ne yapabilirim? Kendimi iyileştirmek için terapiler alıyorum, kitaplar okuyorum ya da gezilere çıkıyorum, insanlarla tanışıyorum. Hatta sınavlara giriyorum, bir meslek ediniyorum. Ama yok yani bir şey eksik ve ben o eksik parçamı bulamıyorum gibi bir hissiyat. Yalnızlık hissi, boşluk hissi, anlamsızlık hissi. Peki ben bu hisse ne yapacağım? Yani ne kazanırsam kazanayım, nereye ulaşmak istersem isteyeyim. Yani oraya ulaşayım, ulaştıktan sonra bu sefer farklı bir şey bulmam gerekiyor. Çünkü bitmiyor. Yani bu bendeki bu boşluk hissi bitmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nedir yani yapmam gereken, gitmem gereken yol nedir, yöntem nedir bilmiyorum. Artık karıştım. Bunun uğrunda bazı videolar izliyorum, bazı insanları dinliyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. O yaptığım şeyler hiçbir şekilde fayda vermiyor.
Kayboldum. Ruhum kayboldu. Yönümü bilmiyorum, yolumu bilmiyorum, yoldaşım yok, yalnızım, ruhen yalnızım. Belki belki çevremde bir sürü insan var ve diyorlar ki ben senin yanındayım, yalnız değilsin ama ben kendimi yalnız hissediyorum. Yani o kadar insanın varlığında kendimi yalnız hissediyorum. Bu içimdeki bu kuyu nedir? Yani bu derinlik hissi, bu anlamsızlık, bu, bu kötü hisler nedir? Ben bunu nasıl aşabilirim? Evet, gündüz kalabalıkken, insanlar yanımdayken ya da bir şeylerle uğraşıyorken bu his arka planda benimle konuşmaya çalışsa bile ben onu bir şekilde bastırıyorum ve ikinci plana atabiliyorum. Ama ne zaman ki akşam ya da gece kendimle baş başa kalıyorum, hayatın anlamını sorguluyorum. Yani ben neden, neden bu kadar şeyi yapıyorum? Neden e, bu insanlarla konuşuyorum? Neden bu işi yapıyorum? E, bu çevremdeki insanlar neden beni bu kadar zorluyor? Ya da ben onları neden bu kadar zorluyorum? Yaşamın nedeni ne? Aslında ruhun anlama ihtiyacı var. Yani yemek yemek gibi bir şey bu. Nasıl ki yemek yiyoruz, nasıl ki nefes alıyoruz. Böyle bir zorunluluk, anlam ihtiyacı. Ve e, umursamaz tavırlar takınan insanlar vardır mesela. Hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi davranırlar. E, ne kadar e, pis şey varsa bulaşırlar, ne kadar haram varsa bulaşırlar. Ve dünya sanki onların etrafında dönüyormuş gibi bir tavır takınırlar. Sanki hiçbir şey umurlarında değilmiş gibi. Sosyal medyada da böyle insanları görürüz. Peki gerçekte böyle midir? Yani o insanların ruhani dünyasını bir gün gözlemleyebilme fırsatımız olsa, gerçekten onların tatmin olduğunu görebilir miyiz acaba? Göremeyiz. Çünkü her zaman dışarıdaki portre gerçeklik değildir. Dışarıda bize yansıtılan şey mutlak gerçeklik değildir. Biz insanlar bazen kendimizi maskeleyebiliriz. İstediğimiz şekle göre kendimizi sokabiliriz. Çünkü insan manipülatif bir varlıktır aynı zamanda. Dolayısıyla maskeye ve portreye göre insanları yargılamamak gerekir. Hiç kimsenin içerisindeki duyguları, düşünceleri, hisleri, hayalleri bilemeyiz. Dolayısıyla e, bu kişi böyle yaşıyor, yani umursamıyor ve mutlu. Dolayısıyla ben de böyle yaşayayım, ben de mutlu olayım gibi bir şey değil bu. Çünkü yansıtılan şey gerçek olmayabilir.
Dolayısıyla eğer biz gerçekten anlam arayışı içerisindeysek, e, bu arayışın içerisinde olmak da çok büyük bir farkındalık. Çünkü çoğu insan sadece gösterilen yönde gidiyor, sadece gösterilen davranışları uyguluyor. Yani mesela kadınsan şöyle davranmalısın, bir kızsan kız şöyle yapar, kız dediğin ya da bir erkeksen erkek dediğin şudur, erkek dediğin ağlamaz tarzında gösterilen davranışları yaşamaya çalışıyor. Peki, bu anlam arayışına giren insan ne yapıyor? Ben bunlardan farklıyım. Ben bu çizginin dışındayım. Bir şeyler düşünmem lazım, bir şeyler bulmam lazım. Burada bir sorun var. Burada bana uymayan, ruhuma uymayan ve uyduğunu sansam bile ruhumun alarm verdiği bir ortam var. Belki biz kendimizi bir ortam içerisinde mutlu sanarız. Güzel, harika zamanlar geçiriyor sanarız ama eğer gece yatmadan önce tek başımıza kaldığımızda vicdanen, ahlaken, ruhen biz kendimizi rahat hissetmiyorsak, biz yanlış olduğunun farkında olduğumuz davranışları sürdürmeye devam ediyorsak, bu sefer ruh o ikazlara devam edecek. Her geçen gün daha sesli bir şekilde seni uyaracak. İlk şöyle uyarır bir rahatsızlık hissi. Sen onu dinlemezsin. Değiştirmen gereken şeyleri fark ettiğin halde dinlemezsin. Sonra ruhun daha yüksek çığlıklar atmaya başlar. Daha yüksek alarmlar vermeye başlar. Önemli olan yanlışı fark ettiğinde kendini eleştirmeden objektif bir şekilde bir aynaya bakar gibi kendine bakabilmek, yargılamadan. Yargılamak yok. Zaten yaşam denen yolculukta hepimizin belli bir rotası var, belli bir yolu var ve bu yolda düşüp kalkmalar çok olası. Hepimiz düşü-, hepimiz düşeceğiz. Hepimiz tekrar kalkmak zorundayız ama. Bakın insanlar burada ayrılıyor. Ben düştüm, benim başıma bunlar geldi gibi bir şey değil. Düştüysen kalkacaksın. Tekrar düştüysen tekrar kalkacaksın. Tekrar düştüysen tekrar kalkacaksın. Ben niye sürekli düşüyorum ya demeyeceksin. Çünkü zaten düşmek üzere yaratıldım. Yani düşmeye ayarlı yaratıldım. İnsan böyle bir şey zaten. Hata yapmaya ayarlı varlıklarız hepimiz. Hiç kimsesi mükemmel bir hayat yaşamıyor ve yaşamayacak. Hiç kimsesi mükemmel bir insan değil ve olamayacak. Çünkü böyle bir fıtratta yaratılmadık. Düşüşlerimiz olacak ki yükseldiğimizde o anın kıymetini bilelim. Çünkü acı çekmenin, çaresizliğin, karamsarlığın çukurlarında bir insan pişmediyse yükseldiğinde onun değerini bilemez ki. Çünkü oraya kolay ulaşmıştır.
Bir şeyin güzelliğini, değerliliğini belirleyen şey aslında oraya ulaşma sürecinde ödediğimiz bedellerdir. Bir şeye ne kadar zor ulaşırsak, ne kadar üzerinde bedel ödersek bizim için o şey o kadar değerli ve kaybedilmesi o kadar üzücü olur. Dolayısıyla hayatta zaten hepimiz inşa oluyoruz. İnşa olabilmek için defalarca kez yıkılmak, defalarca kez darmadağın olmak hayata dahil ve olacağız. Yani bazen doğru bildiğimiz şeyler yanlış çıkacak. Bazen hiç beklemediğimiz şeyler yaşayacağız. Ama bir şekilde oradan doğru bir kılavuzla, doğru bir rehberlikle tekrar ayağa kalkacağız. Hayat böyle bir şey. Kendimize aşağılamalar yapmadan kendimi affedemiyorum. Ben çok kötü bir insanım. Ben diğerleri gibi değilim. Bende bir problem var. Böyle bir şey diyemezsin. Çünkü sen zaten kendine böyle davrandığın için e, kötü ortamlara ve kötü insanlara tahammül ettin. Çünkü eğer onlar seni bırakırsa, onlar seni yalnız başına bırakırsa sen kendinle baş başa kalmaktan korktun. Kendisiyle baş başa huzur içinde oturamayan hiçbir insan başka yerde doğru bir ilişki, doğru bir iletişim kuramaz. Çünkü amaç zaten senin kendinle düzgün bir iletişim kurabilmen. Kendinle düzgün bir iletişim kuramadığında kötü insanlara, dediğim gibi kötü ortamlara, olmayacak davranışlara kendini mahkum edersin. Çünkü yalnızlık senin için korkulacak bir şeydir. Ve sırf o hislerle, o yalnızlıkla, o kendi tek başınalığınla kalmamak için kötü şeylere göz yumarsın. Bu yüzden senin kendini sevebilmen peki neye bağlı? Kendini sevebilmen, kendinle düzgün bir iletişim kurabilmene bağlı. Yani bu da iç sese geliyor. İnsanlar bu konuyu çok önemsemiyorlar ama bence bu dünyadaki çok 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 önemli şeylerden birisi öz sevgidir. Yani kişinin kendisini sevmesi, özgüven aynı şekilde kişinin kendisine güvenebilmesi, öz değer, kişinin kendi varlığına saygı duyabilmesi, değer verebilmesidir. Bir insan bunlardan uzaksa, kendisini sürekli eleştiriyorsa, yani kendisine bir şekilde yaranamıyorsa, A şeklinde davrandığında yargılıyorsa kendini, B şeklinde davrandığında yargılıyorsa kendini, hiçbir şekilde kendisini değerli göremiyorsa, bu insan ne olacak? Kaybolacak. Bu insan ona değer veren, ona sevgi gösteren insanlara bağımlı olacak. Bu sevgiler ve değerler yalan olsa bile. Bir insan kendisine verilen sevginin ve ilginin yalandan olduğunu bilse dahi, eğer öncesinde hiç kendisini değerli hissetmediyse, hiç sevilmediyse ve kendisini de sevmeyi öğrenemediyse o yalandan sevgiye tutunur ve hayatını mahvedebilir.
Çünkü insan sevme ve sevilme gibi bir ihtiyaca sahip. Hepimiz bu ihtiyaç üzere yaşıyoruz. Kadın erkek ilişkileri de bu ihtiyaç üzerinden yürüyor. Bizim sevmeye, sevilmeye, varlığımızın hissedilmesine. Mesela kıskanılmak. Kıskanılmak da aslında varlığım hissediliyor. Ben bir şeye aidim. Bir şey benim varlığımın farkında ve onu önemsiyor duygusu gibi bir şey. Tabii ki doğruluğu yanlışlığı tartışılır. Burada da denge önemli. Bunun gibi. Eğer ben içeride, yani kendi dünyamda kendimi değerli bulamıyorsam, kendimi sürekli eleştiriyorsam, yargılıyorsam, başkalarıyla kıyaslayıp kendimi değersizleştiriyorsam, kendimi bir düşmanıma davranır gibi davranıyorsam, bir insan kendisine neden böyle davranır peki? Bu ona öğretilmiştir. Bu o davranış biçimi ona uygulanmıştır belli bir dönem. Ve o davranış biçimi uygulayan insanlar, diyelim ki birileri uyguladı. O insanlar hayatından gitti ama yine de hayatında olmasalar bile onun, onların sesleriyle, onların sözleriyle kendisine seslenmeye başlayacak. Sen böylesin, sen şöylesin, bu kadar yetersizsin, çok değersizsin, istenmiyorsun gibi bir ortam hissettirildiyse o kişiye, yaşamının ilerleyen dönemlerinde geçmişteki o insanlar yanında olmasa bile o kişi aynı sesler ve sözlerle kendisini yaralamaya, yargılamaya, cezalandırmaya devam edecek. Ve yalnız kaldığında bu, bu sesler, sözler yoğunlaşacak. Yargılanmalar, şikayetler, yetersizlik, değersizlik, hayal kırıklıkları, ne kadar olumsuz söz varsa yalnız kaldığında kendi tarafından kendisine söyleyecek ve kendini inanılmaz kötü hissedecek. Bu histen kaçmak için ne yapacak? Ne bulursa onu yapacak gerçekten. Hani bazı insanlar vardır, hayatını mahveder. Savrulur adeta. Kim nereye çekiyorsa, hangi kötü yön, iyi yön fark etmeden nereye çekiyorsa oraya gider. Bu insanların temel eksikliği sevgiyi, ilgiyi alamamış olmalarıdır. Bir şekilde o noktada eksik bırakılmıştır bu insanlar. Ve o eksikliği savrularak yaşar, yaşar deneyimler. Savrulur. Bu savruluşun önüne geçmemiz için bizim kendimizde olan şeyleri objektif bir şekilde aynaya bakar gibi bakıp fark etmemiz lazım. Benim şöyle şöyle özelliklerim var. Benim sevgi açlığım var. Benim ilgi açlığım var. Benim anlamsızlık gibi bir sorunum var. Anlamı bulamadım hayatımda. Yaşam amacım nedir? Ben kimim? Ben bu dünyada ne ifade ediyorum? Ne için varım? Nasıl doğru bir insan olunur?
Bunları aynaya bakar gibi kendimize bakacağız. Benim artı yönlerim bunlar, eksi yönlerim bunlar ve geliştirilmesi gereken yönlerim bunlar tarzında bakacağız kendimize. Hiçbir şekilde eleştiri olmadan şu ana kadar berbat bir hayat yaşamış olabiliriz. Berbat bir insan gibi kendimizi görüyor olabiliriz. Geçmişimiz çöp gibi olabilir. Hiçbir şey ifade etmiyor. Bir insan bir şeyi fark ettiyse ve o şeyin yanlış olduğunu bilip doğrusuna yönelmek istediyse kaderi orada değişir arkadaşlar. Kader orada değişir. Sen geçmişte yaptıkların değilsin. Sen sana karşı yapılan şeyler de değilsin. Sen bunlardan daha fazlasısın. Eylemlerin değilsin sen. Kötülük yapmış olabilirsin. Kötü bir hayat yaşamış olabilirsin. Ama sen eylemlerin değilsin. Sen bunları yapan, deneyimleyen bir insansın ve insan zaten hata yapabilen bir varlık. Kendine böyle bakman lazım. Ben beşerim ve şaştım. Evet, geçmişte şaştım. Yani belki şu anda kötü bir hayat yaşıyorumdur. Ama ben şu an bunu fark ettim. Sıfırdan başlama şansım her an var. Hiçbir zaman, hiçbir şey için geç değildir. Yaşım kaç olursa olsun. Bu yüzden bir şeyi fark ettik mi? Kendimizde ya da başkalarında ya da herhangi bir şeyde. Onu o dakikadan, o saniyeden itibaren değiştirme şansımız var. Geçmişe kendimizi mahkum etmememiz lazım. Kendimizi ilk önce affedeceğiz. Kendimizi gerçekten affedeceğiz. Diyeceğiz ki ben insanım. Ve insan hata yapabilen bir varlık. Evet, ben şu an düzelmek için, doğru bir yöne gitmek için niyet alıyorum. Ama bu benim gelecekte şaşmayacağım anlamına gelmiyor. Yine şaşacağım ama yine doğruyu arayacağım. Şaşmamak için çaba sarf edeceğim, kendimi geliştireceğim. Ama bu dünyada hatasız yaşayabilmek mümkün değil ve kendimizden hatasızlık beklemememiz lazım. Kendimizden hatasızlık beklemememiz lazım. Hata yapabiliriz, eksiklerimiz olabilir. Bunları eleştirmeden, yargılamadan fark edeceğiz. Ve bir çocuk gibi kendimize davranacağız. Küçücük bir çocuk gibi, hayatı yeni öğrenen bir çocuk gibi davranacağız. Yaşımız kaç olursa olsun, hiç önemi yok. O çocuk hata yaptığında özür dilediyse, pişman olduysa, gözleri dolduysa biz affederiz değil mi bir çocuğu? Önemli değil yavrum, yani olabilir, herkes hata yapar. Sen kendini sakın suçlama, bir dahakine yapmazsın deriz değil mi çocuğa? Kendimize de aynı şekilde, çünkü biz de insanız. Bu davranışı biz de hak ediyoruz. Hani bir söz vardır. En yakın arkadaşına davranır gibi kendine davran. Nasıl ki en yakın arkadaşımızı hep mutlu edecek şeyler söylemeye çalışırız, onu destekleriz, acı çektiğinde yanında oluruz, yargılamayız. Zaten bizi yakın arkadaş yapan şey de budur. Yargılamadan dinlenilmek.
E peki biz bunu neden kendimize yapmıyoruz? Eğer biz bunu kendimize yapmazsak bu kabulü, bu anlayışı, bu sevgiyi ve ilgiyi başkalarından aramaya başlayacağız. Bu onayı başkalarından aramaya başlayacağız. Ve yanlış olduğunu bildiğimiz insanlara bile tutunacağız. Bize sırf bu aradığımız noktada bize destek olsunlar diye. O yüzden e, insan ilk önce kendisini bilmeli, kendisine saygı duymalı, kendisini sevmeli, kendisine güvenmeli. Ama bu kavramlar hani bir anda ben kendimi seveyim, kendime güveneyim, hadi ben bu videodan sonra değişeyim gibi değil. Üzerine sürekli emek sarf ederek, kendinize tekrar kötü davranmaya başladığınızı fark ettiniz diyelim ki. Hemen bunu fark edip böyle kendimi yargıladım, şu an eleştirdim ama asla böyle yapmayacağım. Sen iyi bir insansın, seni destekliyorum, sen düzgün bir hayat yaşamaya çalışıyorsun diyerek sürekli kendi omzumuzu, sırtımızı sıvazlayacağız. Kendimizi öpeceğiz, kendimize sarılacağız. Çünkü biz değerliyiz. Biz var olduğumuz için değerliyiz. Biz değerli olduğumuz ve sevilmeye layık olduğumuz için Allah yarattı. Ve Allah'ın yarattığı bir cana, yani kendimize sevgisizlik, hakaret, yargılama, eleştiri, bu da bir kul hakkı gibi bir şey. Bir insanın kendisini düzeltmesi, doğruya yönelmesi farklı bir şeydir. Bir insanın kendisini sürekli eziyet ederek şöylesin, böylesin, iğrençsin falan gibi bir şeylerle davranması farklı bir şeydir ve bu insanın kendisine yaptığı büyük bir haksızlıktır. Kendimizi seveceğiz ve kendimizi en fazla destekleyen, en fazla yüreklendiren, şefkat gösteren, onay veren biz olacağız. Bu demek değil ki kibir. Bu demek değil ki ego. Bunlar birbirinden farklı şeyler. Ee, biz kendimizi sevdiğimizde günahkar olmuyoruz ya da günahlarımızı görmüyor, hatalarımızı görmüyor değiliz. Biz kendimizi sevdiğimizde ve desteklediğimizde, evet, e, bir hata yaptığımızda da şöyle davranacağız kendimize. Evet, şu an hata yaptım. Bunu görüyorum ve kendimizi eleştirmeden, yargılamadan hemen doğrusuna yöneleceğiz. Tövbe edeceğiz ve yola devam edeceğiz. Allah zaten bunu çoğu videomda söylemeye çalışıyorum. Bize e, bizim utanç içinde yaşamamızı istemiyor. Bizden böyle sürekli korkuyla yaşamamızı istemiyor. Bir günah işledin, kötü bir geçmişin var. Tövbe edeceksin, Allah'ın affına sığınacaksın ve yola devam edeceksin. Geçmişe dönüp bakmak yok. Burada bu yapıldı, ben affedilmem, bundan sonra ben bittim demek hadsizliktir. Çünkü senin oradaki günahın Allah'ın affediciliğiyle kıyaslanamaz. Allah sonsuz merhamet sahibi, sonsuz kudret sahibi ve senin haşa oradaki hayatında hangi ister ki en büyük günahları işlemiş ol. Allah'ın affediciliğinden daha mı büyük senin oradaki yaşantın? Haşa, böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla kendine tanrıcılık yapma, kendine yargıçlık yapma. Bu doğru bir şey değil. Senin kendi kendini yargılama hakkın yok.
Sen haşa kendi tanrın değilsin. Sen sadece hatanı fark edersin ve doğruya yönelirsin. Hatanı fark ettikten sonra tövbeni ettiysen ve o hataya bir daha dönmemeye çalışıyorsan, bu yoldaysan bitmiştir, konu kapanmıştır. Bu yüzden günlük hayatımızda da sorunlar çıkabilir ya da yapam- yapamadığımız şeyler olabilir, yetersizliklerimiz olabilir. Ki olacak. Yani biz insanız zaten. Her şeye yetemeyiz, her şeyi bilemeyiz, her yerde doğru davranamayız. Olacak, hatalarımız olacak. Kendimizi küçük bir çocuğa davranır gibi, küçük bir çocuğa yaşamı öğretir gibi davranmamız lazım. Bu videoda buraya kadar olsun arkadaşlar. Ee, konu öneriniz varsa tabii ki yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. O konulardan da videolar çekmeye çalışırım. Böyle yani diyeceklerim bu kadardı. Umarım çok faydalı olmuştur. Umarım kalbinize dokunabilmiştir bir noktada sözlerim inşallah. Böyle arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.